Hangi duygularla donanımlı ya da e, ne şekilde olanlar sizin gibi yaşam koçlarına başvurmalı? Bir kere en azından ekonomik olarak e, ulaşılamaz noktalarda değil olduğunuzu söyledik.
Şimdi, ımm Değil, değil, değilim kesinlikle değil.
Dolayısıyla ama herkesin e, ulaşması gerekir gibi
Şimdi şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim, öğrencilere yüzde elli indirim var, kesin.
üstelik.
Evet, bu bu bunu ben, eee, özellikle istiyorum.
Ama onlar tabii ki hepimizin çocukları olduğundan e, yardımcı olmak durumundayız.
Evet, evet. Tabii, ücretsiz de yani çok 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 inanın
Belediyelerimiz bile belediyelerimiz bile ne yapıyor? Yüzde elli indirimli seyahat ettirtiyor. İşte okullar yüzde elli, lokantalar yüzde elli.
<chuckles> Evet, evet. Ki bi mesela Tabii, mesela bir öğrenci danışanlarım olduğu zaman, geldiği zaman ya, işte, bizim durumumuz yok, anneden alamıyoruz, hani, istiyoruz ki öğren gençler daha, eee, bu bu konularda kendilerini geliştirmeye yatkınlar.
Dolayısıyla siz de bir güzel. Evet, tabii.
Eee, öyle geldikleri zaman da, hani, eee, kıramıyorum, "Hadi gel yapalım bari." diyorum. Öncelikle öğrenciler, eee, her türlü destek için bana başvurabilirler. Bu bir. İkincisi, eee, yani bunu, ııı, ülkemizin, eee, insanlarımızın daha iyi geleceklere gitmesi için istiyorum.
Evet.
Bu hem bana hem onlara katkı. Çünkü, eee, ben daha, eee, güzel gençlerin yetiştiği bir ülkede yaşayacağım.
Çok. Gelecek bugün dedik ya sohbetimizin başında.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Eee, ben o yüzden gençlerin desteklenmesini çok istiyorum. O yüzden elimden gelen bütün desteği vermek istiyorum gençlere. Eee, diğer yan Gelsin, kesin.
Bir kere gençler gelsin. Kapım daha fazla açık onlara diyorsunuz.
Tabii ki, ki ki onlar
Ama sıkıntıları olanlar, yani e, duygusal sıkıntıları olanlar ve o sıkıntılarla baş edemeyenler, kendini çözemeyenler, ciddi bir arayış içinde olanlar gelmeli bir koça.
E, tabii ki, tabii ki. T Tabii, tabii. Tabii, tabii, kesinlikle. Tabii. Tabii, kesinlikle. İlişkilerle ilgili sorun yaşayanlar gelebilir. Eee, işte, evlenmek isteye istiyorum ama uygun eşi bulamıyorum ya da hiçbir türlü hep evlenecek noktaya geliyorum ama bir türlü olmuyor diyen insanlar, hep mutsuz olduklarını, ilişkilerde mutsuz olduğunu söyleyenler.
Evet. Evet.
Eee
Zaten o sıfır altı yaş e, çocukları olanlar, o boş çerçeveyi doldurmak durumunda olan insanların özellikle bir koçu olmalı.
Aynen.
Değil mi?
Kesinlikle. Evet, işte, yani zaten aslında bütün herkes gelebilir bana. Bütün şurada sorun yaşıyorum deyip herkes çünkü biliyoruz ki biz her şey ben artık, eee, biliyorsunuz az evvel konuştuk, bir sürü, eee, eğitimler aldım, bir sürü, eee Şöyle anlat <chuckles> Şu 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 şunu söylemek ist
Doğru. Onlara da zaman yetmiyor. Yani o kadar çok hayatın içinden konuşuyoruz ki. Sizinle ben e, kuantum fiziğiyle ilgili, e, nefes koçluğuyla ilgili, neyse günler bizim, program bizim, başka günlerde konuşabiliriz.
İnanın. <chuckles> Evet, evet. Hepsinde, hepsinde fark ediyoruz ki
Bioenerji falan onlardan da azıcık birer kuple son bölümde soralım.
Tamam.
Birer soru, birer soru. <laughs>
He- hepsinde fark ettim ki ben, yani on beş yıllık deneyimde hepsinde fark ettim ki hepsinin altında bilinçaltı var.
Evet.
Hepsinin altında bilinçaltı, onu anlatmaya çalışıyorum.
Bravo.
Hepsi bilinçaltında, hepsi bizde.
Doğru.
Biz eğer bilinçaltımızı düzeltirsek, eğer bilinçaltımızda şu anki yaşadığımız gerçeklik her neyse, mutsuzum diyorsan niye mutsuz olduğunu soruyorum ve o mutsuzluğun sebebini bulup onu çözüyoruz. Artık, e, soru, yani sorun çözülmeyecek sorun yok diye düşünüyorum.
Müthiş. Ya bu insan kendini, çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Çözdüğünde e, olaylar çözülüyor zaten.
Özgürleşiyor.
Yani negatif olaylar çözülüyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla herkesin kendini çözmesi lazım. Buna ihtiyacı var.
Evet.
Yani rahat uyumak için, rahat insan yetiştirmek için, yaptığı işin en iyisini yapabilmek için mutlaka kendini çözmesi lazım.
Mutlu olmak için. Evet.
Ve bu çözme noktası da bilinçaltında saklı.
Kesinlikle.
Onu açmak lazım.
Kesinlikle bilinçaltı.
Yani bir takım anlattığınız danışanlarınızla birlikte siz bile söylediniz. Kulak akıntınız, siz küçükken bir hanımefendinin kulağınızdan aldığı bir şeyden sonra olmuş gibi. Her şey çocuklukta saklı. O sakladığımız şeyler hep güzel olsun. Açalım bakalım.
Evet, evet.
Efendim ne güzel bir sohbet. Çok minnettarım ama e, son aramıza geldi vakit.
<chuckles>
Ben şimdi e, nasıl yönlendireceğimi bilmiyorum. E, daha çok şeye dokunmak üzere e, biz döneceğiz diyorum. Yani daralsa da süremiz, sohbetimiz devam edecek. E, yine penceremiz açık, gelebilirsiniz.